Ali Haydar Efendi babamız Kaddesallahu sirruhu İstiklal Mahkemelerinde yargılandı. yirmi dört kere yargılandı. Ondan sonra dört kere koluna idam mührü vuruldu. Sabaha idam olacak. Kalk otuz üç İnna Fetahna oku dediler. Kalktı okudu. Sabaha iki kişi kurtuldu. Bir kişi daha sordu ona. Hoca efendi sen ne yapıyorsun böyle? Sabah hepsi idam olacak. Hepsi koğuşun. Mühürler vuruldu kollarına. Dedi bana böyle buyuruldu dedi. Onun için tespih de yok. Duvara çiziyordu. Bir e, İnna Fetahna okuyordu. Duvara bir çizik atıyordu efendi baba. otuz üç hani sayı ileri geri olmasın. Anahtarın dişleri gibidir. Fazla olsa açmaz, eksik olsa açmaz. O da dedi ki ben ne yapayım dedi. Ben de o zaman senin niyetine dedim, ben de bir çizik atayım dedi. İnna Fetahna ezbere bilmiyor. O da otuz üç çizik attı duvara. Sabaha ikisi kurtuldu, gerisi idama gitti. Bunu bizde Mushaf-ı Şerifi var. Ruhul Furkan tefsirini yazdığımız Efendi Hazretlerimiz onu bize emanet etti. Efe, Ali Haydar Efendi babamızın Mushaf-ı Şerifi duruyor bizde. O Mushaf-ı Şerif'in kenarına İnna Fetahna'ya yazmış. Bu fakir Ankara'da mahpus iken diye. Kaddesallahu sirruhul Aziz Hazretleri.